Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde basit kesirler konusunu anlatmaya çalışacağım. Basit kesirlerle ilgili bilmemiz gereken bilgiler şunlar. Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Şimdi pay neydi, payda neydi onu hatırlayalım çocuklar. Kesir çizgisini biliyorsunuz. Kesir çizgisinin altındaki sayı payda, kesir çizgisinin üstündeki sayı ise pay olarak isimlendiriliyor. Pay. Bir örnek yazalım buna. beşe bölünmüş, iki parçası alınmış. beş burada payda olarak isimlendiriliyor. Bir bütünün beş parçaya bölündüğünü gösteriyor payda. Pay ise o bölünen beş parçadan iki parçasının alındığını gösteriyor. Payı paydasından küçük olan kesirler basit kesir. Burada baktığımız zaman beş büyüktür ikiden ya da iki küçüktür beşten. Böyle kesirlere çocuklar basit kesir adını veriyoruz. Basit kesirler her zaman için bir bütünden daha azını gösterirler. Yani bir bütün pasta diye düşünelim ya da ekmek diye düşünelim, elma diye düşünelim. Kaça bölünmüş olursa olsun. Eğer alınan parça bölünen parçadan az ise böyle kesirlere basit kesir adını veriyoruz. En az bir parçası kalmalı basit kesir olabilmesi için. Örneklendiriyorum. sekize böldüm. yedisini alırsam, yediye kadar alırsam basit kesirdir. on parçaya böldüysem onda bir basit kesir, onda iki, onda üç, onda dört, onda beş, onda dokuza kadar olan kesir çocuklar basit kesirdi. Dikkat edin, payda ile pay arasındaki ilişkiye pay paydadan her zaman küçük olacak. yüze böldüm. doksan dokuz tanesini aldım. Basit kesirdir. Basit kesirleri sayı doğrusunda gösterirken de her zaman çocuklar sıfır ile bir arasında gösterilir. Bu tam sayılı kesirlerde tabii farklılaşacak. Onu ileride anlatacağım. Tam sayılı kesirleri, bileşik kesirleri anlatırken onu anlatacağım size. sıfır ile bir arasında gösterilir basit kesirler. Şimdi aşağıdaki şekillere bakalım. Bu şekillerin kesirlerini yazalım. Basit kesirlerle ilgili bilgilerimizi pekiştirmeye çalışalım. Şimdi çocuklar bir bütün görüyoruz burada. Bu bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş ve bu sekiz parçadan bir tanesi alınmış. Kesirleri konuşturmaya çalışalım çocuklar. sekiz de bir ya da bir bölü sekiz, biraz sonra nasıl okunduğunu da anlatacağım size. Bu arkadaşlar bize bir mesaj veriyor. Diyor ki sekize böl Bir tane al diyor. Bir tanesini al. Şu şeyi kesri çocuklar konuşturursak kesirleri anlamanız çok daha kolaylaşacaktır. sekize böl, bir tane al. Şimdi ikinci şeklimize bakalım. İkinci şekilde de kesrimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölünmüş ve bir, iki, üç parçası alınmış. sekize böl, üç tane al. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölünmüş yine. Ve saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi alınmış. Yine basit kesir. Payda paydan büyük. Pay paydadan küçük. Hemen diğer kesrimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçası alınmış. Onda altı. Hemen buna bakalım. bir, iki, üç, dört. Eğer yarısı dört ise tamamı sekizdir diyorum. sekize bölünmüş ve çocuklar iki parçası alınmış. sekize böl, ikisini al. Yarısını saymamız yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altıya. altı da diğer yarısı toplamda on ikiye bölünmüş. Kaç parçası alınmış? bir, iki, üç ve dört parçası alınmış. on ikide dört. Bu kesrimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da bu taraf on iki. on ikiye bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçası alınmış. yedi bölü on iki ya da on ikide yedi. Bu da aynı şekilde on ikiye bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, beş parçası alınmış. Evet, üçgenlerle ilgili kesirlere bakalım. bir, iki, üç parçaya bölünmüş. iki parçası alınmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. Ve bir, iki, üç parçası alınmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuza bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş parçası alınmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuza bölünmüş. İki parçası kaldığına göre yedi parçası alınmış. Şimdi çocuklar şu aradaki ilişkilere bakalım. Dikkat edin, payda paydan büyük. Payda paydan büyük. sekiz altıdan büyük. on altıdan büyük. Ya da tam tersini söyleyelim. iki sekizden küçük. dört on ikiden küçük. yedi on ikiden küçük. beş on ikiden küçük. Hepsine baktığımızda Alınan parça sayısı bölünen parça sayısından küçük. Dolayısıyla çocuklar böyle kesirlere basit kesirler adını veriyoruz. Şimdi kesirler üzerinde daha etraflıca görelim. Şimdi şekilde bize bir kesir verilmiş çocuklar. Bir bütün, bir bütün sekiz parçaya bölünmüş ve bu sekiz parçaya bölünene biz payda diyoruz. Kesiri yazarken kaç parçaya bölündüğünü sayıyoruz önce. sekize bölünmüş. Bu bize paydayı veriyor. Şimdi payı bulacağız. Kaç parçasının alındığına bakıyoruz. Sadece bir parçası alınmış. Evet. sekizde bir. Okunuşu çocuklar sekizde bir şeklinde okuyoruz. sekizde bir. İsterseniz şöyle sayıyla yazalım. sekizde bir şeklinde okuyoruz. Alttan okursak, alttan üste doğru okursak. Üstten alta doğru okuyalım. Evet, üstten alta doğru okuduğumuzda çocuklar bir bölü sekiz şeklinde okuyacağız. Birim kesir diyor. Çocuklar bir rim denildiğinde aklınıza bir parça gelsin. Bir kelimesi. Zaten buradan geliyor birim kesir ismi. Bir parçası. Bir parçası. Kaça bölünmüş olursa olsun. Bir parçasına birim kesir adı veriliyor. Birim kesirlerin her zaman payları birdir. sekizde bir. Zaten burada da birim kesir gösterilmiş bize. sekizde bir, sekizde bir. Şimdi sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Sayı doğrusunda gösterelim bu kesrimizi. Biraz önceki sayfada ne demiştik? sıfır ile bir arasında gösteriyoruz demiştim. Evet. Burada da hemen sayı doğrumuza bir sıfır yazalım. Bir de bir yazalım. sıfır ile bir arasında göstereceğiz. Peki ne yapacağız burada? sekize böleceğiz sevgili çocuklar. sekiz parçaya ayıracağız. sıfır ile birin arasını sekiz parçaya ayırıyoruz. Önce ikiye bölüyorum. iki eşit parçaya bölüyorum. Sonra bunları da ikiye bölüyorum. dörde bölmüş olduk değil mi? Her parçayı da ikiye böldüğüm zaman sekiz parçaya ayırmış oldum. Şimdi sekizde biri bulacağız. Sıfırdan sonraki ilk çizgimiz, çocuklar bir aralığı gösteriyor burası. Bir aralık bir bölü sekizdir. sekizde bir. Yani sıfırdan buraya kadar olan kısım sekizde birdir. A diye işaretlediğim nokta yukarıdaki şekille verilen kesrin sayı doğrusunda gösterildiği yerdir. Bundan sonraki noktalar nasıl gidiyor? Bundan sonraki çizgiler.
Burası sekiz parçadan bir parçası. Burası sekiz parçadan iki parçası. sekizde üç, sekizde dört, sekizde beş, sekizde altı, sekiz parçadan yedisi. Birin altına da ne yazmamız lazım? sekizde sekiz yazmamız lazım. O zaman basit kesir olmaktan çıkıyor. Yani sıfırdan bire kadar hepsini aldığımızda, sekiz parçadan sekizini de aldığımızda basit kesir olmuyor. Diğer kesrimize bakalım. Evet, yine kesrimiz sekize bölünmüş. Kaç parçası alınmış? bir, iki, üç parçası alınmış. O zaman bu kesrimiz nasıl okunuyor? Önce okunuşuna bakalım. Üstten aşağı doğru üç bölü sekiz şeklinde okunuyor. Aşağıdan yukarı doğru okuduğumuzda sekizde üç şeklinde okuyoruz. Şimdi bunun birim kesrini bulalım. Birim kesirde çocuklar payda aynı. sekize bölünmüş. Birim kesir ne demekti? Bir parçası demekti. Bir parça. Sadece kırmızıyla işaretlediğim yer birim kesirdir. Evet, birim kesir. Bir parçası. Çocuklar bu kesirde sekiz tane birim kesir var. sekiz tane bir parça var yani. O zaman birim kesirimiz ne oluyor? Adı üstünde bir. sekizde bir. Birim kesir. bir bölü sekiz. Birim kesiri bu. Şimdi sayı doğrusunda gösterelim. sıfır ile bir arasında göstereceğimizi söylemiştik. sıfır ile bir arasında gösteriyoruz sayı doğrusunda. O zaman sayı doğrumuzun sol tarafına sıfırı, sağ tarafına biri yazalım. Kaça bölmemizi istiyor bizden? sekize. Önce ikiye bölüyorum. Sonra bu ikileri de ikiye bölüyorum. Sonra her parçayı ikiye bölüyorum. sekize bölmüş oluyorum. Kaç parçasını göstermemi istiyor benden? bir, iki, üç parçasını. Çocuklar ilk parça bir bölü sekiz olur. İkinci parça iki bölü sekiz. Üçüncü parça üç bölü sekiz. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. Yukarıdaki kesri gösteriyorum. Sayı doğrusunda sıfırdan buraya kadar olan kısım, yani şöyle göstereyim. bir, iki, üç parçayı almış olduk. Ve kesrimizi göstermiş olduk. sekizde üç.
Bir başka kesir. Şimdi kesrimizi yazalım önce. Kaça bölündüğüne bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yarısı altı. Diğer yarısı da altı olduğuna göre on iki parçaya bölünmüş. İsteyen yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde de sayabilir. Şimdi kaç parçası alınmış? Payı bulmam lazım. Pay kaç parçasının alındığını gösterendi. Çocuklar saydığım zaman dört parçası alınmış. Şimdi bunun nasıl okunduğunu yazalım önce. Alttan yukarı doğru on ikide dört, on iki parçadan dört parçası alınmış. Yukarıdan aşağı doğru okuduğumuzda dört <clears throat> bölü on iki şeklinde okuyoruz. Şimdi birim kesiri bulacağız. Birim kesir bir parçasıydı. Bir parçası. Bir. O yüzden payımız bir olacak. Kaça bölünmüştü? on ikiye. Demek ki on ikide bir birim kesirdir. Birim kesimin ismi çocuklar buradan geliyor. Bir parça. Bir parça. Bir parçası olduğu için birim kesir. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Hemen sayı doğrusunu çizelim. on ikiye bölmemiz gerekiyor değil mi? sıfır ile birin arasını on ikiye bölüyorum. bir. Şimdi ne yapıyorum? Çocuklar <clears throat> on ikiye böleceğim ya. dört kere üç. on iki idi. Önce ben bunu bir dörde bölüyüm. dört parçaya bölüyüm. Şimdi dörde böldüm. Her parçayı üçe bölersem on ikiye bölmüş olacağım. Evet, ilk aralığı bir, iki, üçe böldüm. üçe böldüm. Her aralığı üçe böldüm. on iki parçaya bölmüş oldum. Kaç parçasını göstereceğim? bir, iki, üç, dört parçasını göstereceğim. Başlıyorum yazmaya. İlk sayıdan, ilk işaretten bir bölü on iki, iki bölü on iki, üç bölü on iki ve dört bölü on iki. Evet, buldum. Sıfırdan buraya kadar dört parça almış oldum. Hemen parçaları da gösterelim. Bakın birinci parça burası, ikinci parça burası, üçüncü parçayı burası gösteriyor ve dördüncü parçayı da bu kısım gösteriyor. Evet, dört bölü on iki, on ikide dördü sayı doğrusunda göstermiş olduk.
Şimdi yine on ikiye bölünmüş bir kesirimiz var burada. Nereden anladık? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da diğer taraf on iki. on ikiye bölünmüş. Kaç parçası alınmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçası alınmış sevgili çocuklar. O zaman payımız yedi. Birim kesrini bulmak için de on ikide birim adı üstünde bir parça, on ikide bir, bir, on ikide bir. Birim kesrimiz on ikide bir. Okunuşu nasıl okuyoruz biz bunu? Yukarıdan aşağıya yedi bölü on iki ya da aşağıdan yukarı doğru okursak on ikide yedi şeklinde okuyoruz. Sayı doğrusunda gösterelim. Evet, bir sayı doğrusu çizelim şöyle. on iki parçaya bölmemiz gerekiyor. on iki parçaya böleceğiz. sıfır ile bir aralığını on iki parçaya böleceğiz. on ikiye nasıl böleceğiz bunu? Çocuklar burada rastgele bir, iki, üç, dört diye bölmeyin. on ikinin dört ile üçten oluştuğunu, dört ile üçü çarparsak on iki bulduğumuzu biliyoruz. O zaman önce burayı dörde bölelim. Eşit bölebilmek için sıfır ile birin arasını dört parçaya bölüyoruz. Önce ikiye böldüm. Sonra bunları da ikiye böldüm. dörde bölmüş oldum. Şimdi her aralığı üçe böleceğim. Evet, üç parça, üç parça bölüyorum. Her bir aralığı toplamda on iki parçaya bölmüş oldum. Şimdi yedi parçasını göstereceğim. Sırayla gidiyorum. bir bölü on iki, iki bölü on iki, üç bölü on iki, dört bölü on iki, beş bölü on iki, altı bölü on iki, yedi bölü on iki. İşte benim aradığım yer burası sevgili çocuklar. Hemen gösterelim. Sıfırdan buraya kadar işaretlediğimde yukarıdaki şekilde verilen kesri sayı doğrusunda göstermiş oldum. Peki şunların hepsini yazmak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Şöyle de yapılabilir. Hepsini yazmak istemiyorsanız şöyle de yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölü on iki. on ikiye böldüm. yedi tanesini aldım. Geriye ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş parça kalmış oldu. Evet, burası alınan kısım. Bu kalan beş parçası çocuklar kalan kısım oluyor. Devam edelim.
Kesri yazarken önce kesri kaça bölmüşüz ona bakacağız. bir, iki, üç. Diğer yarısında da üç, altıya bölünmüş. Kaç alınmış? bir, iki, üç parçası alınmış. altıya bölüp üçünü aldığımızda aslında yarısını almış oluyoruz değil mi? Pay, paydanın yarısı. Birim kesri bulalım. Birim kesir altıda bir. bir kelimesinden aklınıza gelsin. Okunuşu üç bölü altı. Alttan yukarı doğru okursak altıda üç şeklinde okunuyor. Şimdi sayı doğrusuyla gösterelim. sıfır ile bir arasında göstereceğiz. Çünkü alınan parça bölünen parçadan daha az. Bir bütün kullanılmış demek çocuklar. sıfır, bir. Kaça böleceğiz? altıya. altının çocuklar altının üç kere iki olduğunu biliyoruz. O zaman isteye, isterseniz önce ikiye bölün. Sonra her aralığı üçe bölün. Ya da istiyorsanız önce, önce üçe bölün. üç parçaya ayırın. Sonra her aralığı ikiye bölün. altıya bölmüş olacaksınız. altı parçaya bölmüş olduk. Şimdi üç parçasını göstereceğim. bir, iki, üç. Şöyle de göstereyim. Zıplamaları sayın sevgili çocuklar. Çizgileri saymayın. Mesela burası bir değil. Buradan buraya kadar bir, iki, üç zıplama yaptık. O zaman burası üç bölü altı oluyor. Evet. Sıfırdan buraya kadar üç zıplama demek üç bölü altı demektir. Alınan kısım üç bölü altı. Kalan kısma bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle de göstereyim. Çocuklar alınan kısım mavi. Şurası mavi. Alınan kısım. Alınmayan kısmı da ne yapalım? Sarıyla gösterelim. Şurada kalan kısım. Kalan. Kalan da üç parça. Şurası da bize kalan kısmı veriyor. Kalan kısım bir, iki, üç parça. Evet, yine bir kesrimiz var. Bu kesir kaça bölünmüş diye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza bölünmüş. O zaman paydamız dokuz. bir, iki, üç, dört, beş parçası alınmış. Payımız beş. Birim kesrimiz kaç olur? dokuzda bir. Adı üstünde bir. Okunuşu yukarıdan aşağı beş bölü dokuz. Aşağıdan yukarı doğru okursak dokuzda beş şeklinde gösterilir.
Şimdi sayı doğrusuyla nasıl gösteriyoruz çocuklar? Sayı doğrusu üzerinde sıfır ile bir arasında gösteriyoruz yine. sıfır ile bir arasını kaça böleceğiz? dokuza böleceğiz. dokuzu oluşturan sayılar kaç kere kaç dokuzdu? üç kere üç. O halde burayı önce üçe bölüyorum. Göz kararı üçe böldüm. Sonra her aralığı üçe bölüyorum. Toplamda dokuza bölmüş oluyorum. Evet, dokuz parçaya böldüm. Alınan kısım maviydi. Kaç parçası alınmıştı? beş parçası. Hemen sayıyorum. bir, iki, zıplamaları sayıyorum sevgili çocuklar. Sakın unutmayın. bir zıplama, iki, üç, dört, beş. Evet, burası beş bölü dokuz oluyor. En baştan alırsak sıfırdan buraya kadar beş bölü dokuz. Kalan parçalara bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört parça kaldı. Demek ki doğru çizmiş oldum. Bakıyoruz. Kesri yazmak için kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da diğer tarafı on ikiye bölünmüş. Kaç parçası alınmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçası alınmış. O zaman payımız dokuz. Birim kesrimizi yazalım. Birim kesir bir parçasıydı. on ikide bir. Okunuşu dokuz bölü on iki. Aşağıdan yukarı okursak on ikide dokuz. on iki parçadan dokuzu alınmış. Sayı doğrusunda gösterelim. Yine bir ile sıfır arasında göstereceğiz. Çünkü sadece bir bütün kullanılmış. Bir tane bütün sıfır ile bir arasında göstereceğiz. dokuz, e, on ikiye bölmemiz gerekiyor. on iki parça. on ikinin kaçtan oluştuğunu biliyoruz. dört kere üç. O zaman burayı önce dörde bölelim. dört parçaya bölelim. Sonra da her parçayı üç parçaya bölelim. üç, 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 üç. dört kere üç, on iki. on iki parçaya bölmüş olduk. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? dokuz parçasını göstereceğiz. bir bölü on iki, iki bölü on iki, üç bölü on iki, dört bölü on iki, beş bölü on iki, altı bölü on iki, yedi bölü on iki, sekiz bölü on iki, dokuz bölü on iki. İsterseniz bunları tek tek yazılabilir, yazabilirsiniz. iki bölü on iki. Ama ben yazmıyorum. Hatta hiçbirini yazmayıp sadece dokuz bölü on ikiyi yazabilirsiniz. Ama sayarken dikkatli olun. Tekrar söylüyorum. Aralıkları sayacağız. Çizgileri saymayın. Çünkü burada çocuklar on üç tane çizgi var. Sıfırdan başlayıp bire kadar sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane çizgi var. on üç tane çizginin arasında on iki aralık var. Biz dokuz aralığını alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aralık. Bu bize yukarıdaki kesrin sayı doğrusunda gösterimini veriyor. Gördüğünüz gibi çocuklar bir, iki, üç parça kalmış. Bizde de bir, iki, üç parça kaldı sayı doğrumuzda. Evet çocuklar, geldik bu dersimizin sonuna. Bir sonraki derste bileşik kesirler konusunu işleyeceğiz birlikte. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.